Burası yazısını okuyor. Ankara'ya geldiğiniz zaman buraları gezebilirsiniz arkadaşlar. İçerilerine bilmiyorum girebilir misiniz ama Ankara'da gezecek güzel yerler var. Çok güzel. Evet, buralarda çok güzel. Evet, Sıhhiye Köprüsü'ne yaklaşıyoruz. Şurası saman pazarı arkadaşlar. Gitsem mi ki ya? Size oralarda gez. Evet, sizin için nerelere çıkıyorum arkadaşlar. Gezeceğiz bugün. Buralar Ankara'ya geldiğiniz zaman gezeceğiniz güzel yerler. Tarihi eser şeyler arkadaşlar. Sunumluklar. Semaver, ayran bardakları, helkencik. Biz bundan eskiden yoğurt yapardık arkadaşlar. Cezve. Evet arkadaşlar, Ankara'ya geldiğiniz zaman gezilecek yerleri. Bu mağazanın ismi ne abi?
Karadeniz Bakırcılık.
Karadeniz Bakırcılık.
Evet.
Çok güzel şeyler var. İzin aldım.
Bakır bunlar işlenmiş. Harika bir. Bunları hep almak istedim ama her şey alınamıyor işte. Evet arkadaşlar. Oho, şunlar da çok tatlılar. Ivrıklarımız. Duvar saatlerimiz. Çaydanlıklar. Çok güzel gözüküyorlar. Çok güzel. Şimdi tamamen göstereyim sizlere. Hilallerimiz. Oh, semavere bak, çok büyük. Çok güzel. Oh, bakır kazanlarımız. Kıpırıklara bak, küçücük, çok tatlılar. Arkadaşlar hakiki bakır bunlar. Valla animasyon neyi değil, gerçek bakır. Lambalarımız. Çok güzel. Kazanlarımız. Vallahi bunlar da gerçek. Hepsi gerçek arkadaşlar. Gelip de Ankara'ya bakır almak isterseniz dükkan arkadaşlar. Evet, oralarda gezme yerleri, kalemiz neyi var arkadaşlar. Burada da sepetlerimiz var arkadaşlar. Hediyelik bunlar da. Burası saman pazarı. Şimdi çıkıyoruz.
Arkadaşlar bu eskinin pazen pijaması. Biz bunlarla büyüdük. Tamam abi. Hayır.
Bir. Orada yeri varmış. Yerinin birinin orada villası var. Doktorlar villası varmış.
Şile bez almak için geldim.
Kaleci var.
Hakiki sofra bezleri. Pamuk bunlar.
Köseler yani yerlisi oluyor. Kaleci için. Ben Ankara Mamak'ta
Şu şalı çok beğendim.
Ablacığım bereket versin.
Sağ olun, teşekkür. Bak dün geldim, bir şey almak aldım.
Güle güle kullan.
Bugün geldim gene.
Allah razı olsun. Ayağına sağlık. Taze aldım. Çünkü her gün yükseliyor diye abla. Şunlar komple yeni geldi. 13 top. Şöyle.
Evet arkadaşlar.
O da yeni yapılmış o desen abla.
Eskiden bu pazenleri biz elbise dikiniyorduk.
Şundan bir metre alabilir miyim?
Tabii abla.
Çok güzeller.
Ne yapacaksın abla bir metreyi?
Valla ben ne bileyim, bir açayım bir metreyi de.
Kırık. Beyaz olsaydı içinde olurdu. Çek dersen çekeyim bak istiyorsan.
İpekler o arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bir çekin gene ya.
Tamam çekeyim, sıkıntı yok.
Bir gösterebilir misiniz?
Gelip basarız ya, çekerim abla da sen bak.
Keçeler falan çok güzel. Bunu alacağım arkadaşlar.
İyi mi?
Gömlek yapacağım.
Eksik mi oldu?
Alayım mı almayayım mı karar veremedim. Çok güzel ama.
Kesildi abla. Yapacak bir şey yok.
Yok yok, onu demiyorum ben.
Heh.
Onu yapacak bir şey yok tabii. Onu dediğim bir şey yok da bana gene böyle 1,5 daha lazım.
Birisi de bu.
Ya 1,5 değil de 1,5 fazla oldu. 1 metre. Ay, 2 metre pardon.
Şurası zaten.
Sungurlu.
Sungurlu.
Evet, şile bezi aldım arkadaşlar. Aha bir de bunu aldım. İsminiz ne abi?
Menderes abla.
Arkadaşlar neydi buranın ismi? Saman Pazarı'na gelince Menderes abiyi
Kale yokuşunda de.
Kale yokuşunda her şey var arkadaşlar.
Evet.
Tarihi eser, her şey. Ben çok sevdim dükkanı. Çok güzel. Oğlu da çok yakışıklı ayrıca. <laughs> Oğlumuz diyelim maşallah.
Maşallah diyelim. Maşallah diyelim. Çıkışı çek. Yokuşu çıkaracak.
Evet, dükkanımız burası arkadaşlar. Evet, buralarda yün şeylerimiz. Ankara'ya gelip de gezeceğiniz yerler arkadaşlar. Çok güzel. Hediyelik şeyler.
Eskinin yün çorapları arkadaşlar. Bakın biz bu elbiselerle büyüdük arkadaşlar. Sentetik. Bunlar da bulgur kalburları. Çok güzeller burası. Köpeğe bak arkadaşlar. Sizin için ta kaleye doğru tırmanıyorum arkadaşlar. Taşlar. Çok güzel. Neymiş böyle? Bir çay içsem bari burada. Deniz kabukları. Sıcacık. Ankara'yı gelip de burayı gezmeden gitmeyin. Kaleye çıkıyorum şu anda. Ben bile kendime hayret ettim arkadaşlar. Buralara çıkabilir miydim? Çıktım vallahi. Evet, bu da traktörümüz arkadaşlar. Gelip de bu traktörü görmeden gitmeyin. Demir. Acaba bu çalıştı mı ki bir zamanlar?
Burada da yorgancılar. Kolay gelsin abi. Hayırlı işler. Yorganı kaça yapıyorsunuz? Var abi. Yapmaz senden olursa 400 liraymış. Bakalım bir yorgan arkadaşlar. Bu elyaf. Elyaf değil mi ustam bu? Pamukmuş. Ablam burada çay içebiliyoruz mu? Müşteri misiniz? Pardon. Çay var mı? Kimlere bakıyor? Bir çay alabilir miyim? Heh.
Oturun getirelim.
Teşekkürler. Burası da kalemiz. Burada çay içeceğim bir. Çok yoruldum. Evet arkadaşlar, burada kalemiz. Gelip de gezeceğiniz yerler. Ankara'da. Yolunuz Ankara'ya düşerse buralarda yemeklerinizi yiyebilirsiniz. Buralarda restoranlar var. Parmağımı bir görebilseydim. Kalemiz. Kalenin girişi. Şurada geminin şeyi arkadaşlar. Niye oluyordu ya bu geminin? Siz anladınız. Evet, burada kalenin etek uçlarında tarihi eser binalar, mağazalar.
Shirt and inside.
Elbiseler. Traktöre geri geldim. Şimdi yer aşağı iniyorum.
Kedi susamış arkadaşlar.
Zeytinyağını ısıtıyorsun, kırmızı oluyor yani rengi. Kız
Kabaklar.
Ha, pembe kumaşlardan yapabilirsin.
Şu taşlar çok kaliteli. İnsanın şeyini alıyor bu. Güve enerjisini.
Var onun böyle bir küçüğünü sordu annem. Annem sen şu ağacı gördün mü?
Çamlar çok güzel. Beşikler. Bakın arkadaşlar, eskiden bu beşiklerle büyüdük arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok güzel. Bunlar da bulgur elediğimiz kalburlar, elekler, çocuk beşikleri.
Kumaşlar.
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Şu kumaşlar da çok güzel arkadaşlar.
Benim başıma benzettim ya.
Bileklikler.
Deniz yıldızı da çok güzel. Deniz yıldızı.
Deniz yıldızları. Aa, ne kadar değişik şeyler var arkadaşlar. Güzeller. Tesbihler, şeyler.
Sor olarak. Ablacığım bir bakar mısın? Buyurun. O rodonit hangisi? Rodonit. Rodonit böyle var.
Taşların her biri şeyi varmış arkadaşlar. Kaygı, stres, sinir. Çok güzeller. Oo, taşlara bak. Renk renk arkadaşlar, çok güzel. İçin güzelliğine bak.
Aynen, özür dilerim. 23 numara oldu.
Güzellikler var.
Seninki canım 15, 30, bir tane torban var değil mi? 35, 35 daha 70.
Bakın şimdi size ne göstereceğim arkadaşlar. Bakın ben bu helkelerine çok su taşıdım köyümde. Şundan bekmez şeyi işte. Bulgur. Bundan bulgur kaynattık.
Buyurun.
Çekebilirim değil mi?
Tabii tabii.
Bu kaç kilo geliyor usta acaba?
Tartmam lazım abi.
Allah.
Evet, bugün bakırcılardayız.
Abi 10 kilo 222 gram.
10 kilo 220, 20, 40, 60.
Evet. Metreyle ölçeriz. Metre var.
Ama iyi. Allah kabul etsin gani gani.
Evet, 60. Biraz eğri bu dövülecek.
Şu kazan da çok güzel.
Derinliğine de bakabilirsin.
Çok güzel.
İşine 45.
Heh.
Buna uygun bir şey söyle usta bak. Dövdüreceğim, düzelttireceğim.
Nasıl abi?
Kalay yaptıracağım, bir de parlattıracağım.
Tamam. Kalay.
2 kilo demiri düşersen 2000 lira. Anlaştık mı?
Evet arkadaşlar.
Valla param yok şimdi, diyeceğim ki para göndereyim yatıracaksın.
Buralarda böyle bir dükkan. Geldiğiniz zaman ziyaret edeceğiniz yerler. Burası nereymiş? Tarihi binamız arkadaşlar. Şuralarda da güzel yerler var ama zamanım yok arkadaşlar.